Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, Avrupa U yirmi bir elemelerinde İsviçre ile Fransa U yirmi bir ekipleri karşı karşıya geliyor. Oynadığı iki grup maçını da kazanan Fransa altı puanla lider durumda. Norveç'i bir sıfır, İtalya'yı iki bir mağlup eden Fransa İsviçre karşısında da kazanmak istiyor. İsviçre ise Norveç'i iki bir geçerken İtalya'ya üç iki kaybetmişti. Gruptan çıkmak için kazanmak isteyen İsviçre'nin işi zor olacak, keyifli bir maç bekliyorum, gollü geçer, iki, beş yüz yirmi bir kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.